Tamam abi, boş ver, değmez.
Katil edeceksin lan beni.
Boş ver abi, sağ ol. Vallahi.
Dur lan dur. İstiyor musun sen burayı, bu mudur? Dur, dur.
Ali abi. Boş ver abi, yetmiyorsa paramız yetmiyordur.
Ben dedim oğlum beni de yanında götür diye. Pazarlıktan anlarım ben, ince iş bilirim.
Ne dedin, ne dedin?
Bu çocuğa vermezsen bu evi yani dedim.
<laughs> İnce olmuş, sağ ol be Ali abi. Hop hop! Adam arabayı çalıyor lan. Ali abi, adam arabayı çaldı.
Dur oğlum dur, çalmadı lan, çalmadı tamam.
Yok abi, Ali abi o araba senin.
Yok lan yok, ben karlı çıktım. Herif de bana motorunu verdi bak, canavar bir şey. <laughs> Atla hadi bir tur gezdireyim. Atla. <laughs> İttir hadi ittir. İttir, kalktır arkadan.
<laughs>
İttir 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 ittir.
Tamam mı?
Dön dön gel gel. Gel zıpla. Ha ittir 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 ittir. <laughs> İttir ittir. İttir, istop etti istop etti, atla.
Tamam.
Atla. Atla. Rallici abi geliyor, motor rallicisi. Zıpla zıpla zıpla. Şampiyonuz oğlum lan biz. Gidiyoruz, açılın lan. Açılın. <laughs>
Sağlıcakla git, sağlıcakla gel.
Sağ ol baba. Allah'a ısmarladık.
Her şeyi yaptığın gibi yap askerliğini.
Tamam baba, merak etme sen. Anne.
Bu bana yeter sen dönene kadar.
Bizimkilere iyi bak ha.
Onlar bana baksın ya. Ben daha çocuğum.
Ali abi.
Ha?
Sen de bu adama dikkat et.
Bırak.
Benim yokluğumda dağıtır şimdi o.
Ortak, bir kahramanlık falan yapayım deme sakın orada ha. Öyle kendini ileri falan atıp enayilik yapma.
Ha bak 40 yılda bir doğru konuştu. Kollayacaksın kendini ha, bize lazımsın.
Lan tren gidiyor lan.
Ha, koş.
Abi şu işe bak ya. Ne yaptım da hak ettim kız ben seni.
Aman Ömer.
Bana yaz ha.
Yazacağım. Deli gibi yazacağım sana.
Yoksa askerde kafayı yerim Eyşan diye biri var mıydı yoksa rüya mı görüyorum diye. Ne oldu?
Korkuyorum.
Neden korkuyorsun? Bak. Gitme de gitmem. Umurumda değil, yemin ediyorum gitme de gitmem.
Hadi. Tren kaçıyor, git hadi.
Tamam canım.
Gitme.
Sıcak yatak varken ne işimiz var ya burada bu saatte?
Anlat bana.
Ne anlatacağım ya? Dur bakayım. Ne demişler? Konuşma seviş.
Ya anlat.
Ya!
Anlat.
Ya önce bir eşyasını bir şeyini alacağım işte. Alırım ya, ne olacak? Zaten her şeyini ben giyiyorum.
Kimin? Adını söyle.
Ömer'in.
Sonra?
Sonra silah tutturacağız işte eline.
İyi gidiyorsun, devam et.
Sonra sen gece onu oyalayacaksın, ben kumarhaneye gideceğim, paraları yükleneceğim, suçu ona yükledik, gittik bitti hadi.
Kime? Suçu kime yükleyeceğiz?
Zevk mi alıyorsun sen? Hoşuna gidiyor değil mi? Ömer'e. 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 Kimsin ya sen?
Ulan çocuğu! Ulan hayvan!
Değmez. Ali abi, Ali abi dur, dur Ali abi biz şaka yapıyorduk gerçekten. Ciddi bir şey yoktu abi dur. Eyşan, Eyşan bir şey desene, bir şey söyle. Şimdi ne yapacak biliyor musun şimdi?
Şimdi gidip Ömer'e söyleyecek.
Sen haber verdin. Bilerek yaptın. Ali'yi de içeri çekeyim diye. Başka çarem kalmasın diye.
Başka çaren yok. Koş, yetiş.
Hadi çık şimdi işin içinden. Kabul etmiyor tabii. Ben bilmez miyim Ali'yi? Satar mı o Ömer'i?
Satmaz mı?
Öldürsen satmaz.
Niye gitmiyor o zaman? Niye bekliyor hala? İyi iş çıkardın ortak. Gerisini ben hallederim.
Benim babam planladı her şeyi.
Babanı şeytan karı.
Sizi de o önerdi. Araştırmış önce. Öyle deme Ali. Ben böyle konuşsam bozulmaz mısın? Rıza Kaptan'la ilgili. Babam Ereğli'ye gitmiş. Abinle konuşmuş. Pek sevmiyormuş abin seni. Babamın da özel metotları devreye girince... Ama üzüldüm çok. Babana verdiğin sözü duyunca... Ne yapacaksın şimdi? Çünkü baban hapisten çıktı Ali. Baban dışarıda.
Ben...
Bir şey deme. Düşün sadece. Baban hapisten çıkmış. Hiçbir şey değişmemiş. Oğlu hala araba yağıyla mahalle köşelerinde sürtüyor. Bunca yıl boşu boşuna çürümüş koskoca Rıza Kaptan. Hayalleri yıkılıyor. Bir kez daha çöküyor karşında. Bir daha hiç kalkamıyor.
Sus. Sus. Sus!
Ya da bir mucize olacak şimdi. Sen bize evet diyeceksin mesela. Bir bakmışız baban çıkmış hapisten. Karşısında gurur duyduğu bir adam. Her şeyi var. O tekneyi bile almış mesela. Şükrediyor. Boşuna değilmiş diyor. Boşuna değilmiş. Gurur duyuyorum en sevdiğim oğlumla. İki ihtimal Ali. Düşünsene. Hangisi?
Dur evladım dur.
Nereye gidiyor?
Herkesten önce arayıp bulacak ya ağabeyini.
12 sene önce Ömer askerden döndü. Yeni bir hayata başlayacaktı.
Oğlum!
Öpeyim baba.
Ya anne sen görüyorsun ya. O bir de bana inanmıyorsunuz. Annem görüyor.
Ne sandın? Senden daha iyi görür anne.
Oğullarımı görmek için göze mi ihtiyacım var benim? İstersen dünyanın öbür ucuna gidip gelin. Gene de 1000 kişinin arasına alırım ben kokunuzu.
Annem benim ya.
Nasılsın babacığım?
Hamdolsun. Oğlum askerden dönmüş aslanlar gibi. Ben iyi olmayayım da kim olsun?
Ne var lan? Babamla konuşuyorum.
Onlar da geldiler.
Kim? Ne oldu?
Dur ya, herkes burada laf edecekler.
Nasıl özledim Eyşan, çıldıracaktım ya.
Alo! Bırakın lan fingirdeşmeyi, işi gücü bıraktık geldik.
Ali abi.
İki çift laf edelim. Abi yok artık. Adam oldun lan. Ali de kafi.
Dur be Ali abi. Bir kendime gelene kadar ben yine Ali abi diyeyim sana.
İyi hadi.
Ne o? İçki mi içtin lan?
Gelişini kutladım ya.
Dağıttın mı sen yine?
Üf, sen yokken var ya, bir de attım, bir de attım.
Aferin sana.
Sen toparlarsın diye dağıttım zaten.
Eksik olma. Çek lan hadi gel.
Artık dönüşü yok.
Cengiz doğru diyor Ali. Tamam mısın?
Vay be Cengiz. Neymişsin lan sen?
Usta. Ben bu işe tek başıma gir... Gel ya bir kurtar beni gözünü seveyim.
Ne oldu?
Hadi size kolay gelsin.
Eyvallah.
Eyvallah.
İyiliğimi kuruttular herifler.
Ya bende kafa yok ki. Delikanlılık yaptık, bu ite kefil olduk. Alacaklısı bize çöküyor.
Yeni bir durum yok yani. Sen ne gülüyorsun lan öyle?
Ne oluyor lan, ne var?
Babamlarla konuştum. Eyşan'a gidiyorum. Evlen ben de diyeceğim.
<laughs> Vay aslan kardeşim benim. Kaptırdın kuyruğu demek. Tebrik ederim.
Sağ ol.
Aptallaştı bizimki ha. Alo. Sarılsana oğlum Ömer'e.
Canım kardeşim benim.
Ulan bu son. Allah çarpsın bu son.
Aa!
Ha, bir kafamı patlatmadığın eksikti.
Pardon abi ya. Ne çabuk geldin ya sen ne yapıyorsun dışarıda mı yatıyorsun?
Zevzek zevzek konuşma lan.
Ya atladık taksiye arkamızdaydı herifler. Ama ben taksiciye bir iki numara yaptırdım. Atlattık bence biliyor musun?
Ha, atlattın. Ben motorla geçtim onları. Adam toplamışlar öyle geliyorlar lan. Hadi bu manyak, bu sapık. Sen niye buna uyuyorsun oğlum?
Ne yapayım, çağırdı.
Ulan kelin merhemi olsa kafasına sürer. Çağırıyor geliyoruz. Ambulans mıyız lan biz? Cengo sana diyorum lan.
İyi lan. Bu kadar adama biz girmeyiz bile değil mi Ali abi? Sen iş bitince söyle bize.
Yok yok. Sen de gir. Neme lazım?
Ne bok yiyeceğiz lan şimdi Cengiz? Senin ağzın laf yapar değil mi? Bir şey söyle.
Ayıp oluyor ama.
Ya bu kadar laftan sonra da gitmedilerse artık. Lan Cengo, ölümümüz senden olacak. Yok mu son sözün?
Bir tanesiniz be.
Ulan ne dayak yedik lan. Kimseye demeyin ha, kerterim ebenizi. Ben babamdan bile böyle dayak yemedim lan.
Oğlum siz olmasaydınız daha az dayak yerdim ben ha, yemin ediyorum. Tabii ya. Siz herifleri kızdırdıkça gelip bana vuruyorlardı.
O değildi. O piti boylu vardı ya. Ufak cüce. Ömer'e taktı kafayı. Zıplıyor zıplıyor vuruyor. Zıplıyor zıplıyor vuruyor.
Öyle deme ya. O en sakat olanıydı. Herif sürekli takımlara çalışıyor. Bak hatırladım, acısı çıktı şimdi.
Koş lan. Çocuğun olmayacak. Oğlum ne yapıyoruz lan biz?
He.
Ne yapıyoruz biz Cengiz? Nasıl yapacağız? Ömer lan o. Bizim Ömer.
Şşt. Duyacak.
Oğlum. Herif senin için hayatını tehlikeye attı. Nasıl yapacaksın lan?
Ne konuşuyorsunuz arkamda?
Ha. Hikaye anlatıyor. Ali işte. Bak bende de var bir hikaye. Şimdi bir kurbağa varmış, acayip iyi niyetli. Böyle milleti nehirde bir taraftan öbür tarafa geçirirmiş. Para falan almadan yani. İyi ya. Bir gün bir akrep gelmiş yanına. O da böyle melun bir şey. Demiş beni de geçirsene. Kurbağa demiş yok olmaz. Sen beni sokarsın yolda, kötü huylusun. Akrep yalvarmış, yakarmış. Demiş sokarsan ben de boğulurum akıntıda, niye sokayım? Bu kurbağanın kafasına yatmış. Almış akrebi sırtına. Tam akıntının ortasına gelmişler. Sırtında korkunç bir acı. İkisi de akıntının içine doğru sürüklenirken kurbağa sormuş akrebe. Niye yaptın akrep kardeş? Bak şimdi ikimiz de öleceğiz. Akrep çaresiz omuz silkmiş. Demiş ne yapayım? Benim huyum bu.
Anlamadım, niye anlattın yani bunu?
Yani diyor ki kardeşim, akrep akreptir. Sonunda sokar. Seni sokar, olmazsa beni sokar. Değil mi? Doğru anladın mı?
Ya nereden uyduruyorsun böyle şeyleri? Hadi benim gitmem gerek.
Oğlum sen olmasan...
Ne olacak? Sen de benim için aynısını yapardın. Oğlum hiç ayrılmayalım lan. 10 sene sonra da böyle kalalım. Söz mü?
Söz.
Sağ ol Ali abi. Sen olmasan.
Kaç kere diyeceğim lan? Ali abi değil. Kerpeten Ali!
Tamam, kerpeten abi. Abi bugün hangi gün biliyor musun? Hatırladın mı hani şu Vosvos olayı var ya? Eyşan'la ilk şeyimiz.
Ha.
İşte onun yıl dönümü. Ali abi, sen buluşturdun bizi. Asıl suçlu sensin ha.
Hadi bas silah.
Bak. Yüzüklük. Kendim yaptım. Sabaha kadar uyumadım. Salak gibiyim ha.
Oğlum ne salak adamsın lan sen. Defolup gitsene buradan. Ne işin var senin burada?
Ne diyorsun Ali abi?
Aç gözünü diyorum oğlum, aç gözünü. Git lan buradan.
Niye abi, ne oldu?
Ömer! Anahtar paspasın altında.
Bir şey mi diyeceksin abi? Alo.
Hadi gir içeri. Gir içeri, al kızı, hadi gir içeri.